Vallahi bravo.
Kapı çalıyor lan.
Gel.
Kolay gelsin. Müdürüm şöyle, efendim şu şirketlerin vergi borcunu affetmemiz gerekiyor. <laughs> Şöyle bu, şimdi bu var, bu şirket var. Alttaki şirket var, bu. Bunların hepsini affedeceğiz şöyle komple. <laughs> Böyle buyurun. Arz ederim efendim.
Oturun arkadaşlar. Ee, bütçede şöyle bir delik oluştu.
Hay Allah ya, hay aksi ya. Evet ya.
Bizim yeni vergiler bulmamız lazım.
Allah Allah.
Müdürüm. Müdürüm. Tütün mamulleriyle alkol içecek.
Lan onu arttır lan!
Ben yardırıyorum.
Yardır lan!
Ben yardırıyorum.
Aklına geldikçe yap!
Ya gün aşırı
Ya onu sormana gerek yok İbrahim.
Tamam, tamam ya.
Sorma yap oğlum, sorma bana ya.
Sen dur bak.
Biz ne yapacağız ya? Bu bize yetmez diyorum. Biz ne yapacağız?
Ama yani müdürüm, yani pırtları da vergiye bağlı. Ay daha ne yapacağız?
Ben ne yapacağım yeter? Ben ne yapacağım? Ne diyeceğim insanlara ben? He? İşte gözümdeki ışığa bakın diyeceğim ya. Bak gözlerimin içine bakın mı diyeceğim ya. He? Öyle mi diyeceğim? Bir altı ay uyumayın, yatın, kalkın, geçer mi diyeceğim ya? Ne diyeceğim ben yeter?
Onu dediler zaten.
Dediler onu evet.
Aslında bir yolu var.
Allah Allah. Kimden alacağız İbrahim?
Müdürüm, zenginlerden alsak.
Vallahi güleceğim yoktu. Bak, hiç güleceğim yoktu.
Ay, ay yaşasın.
Vallahi güleceğim yoktu. Vallahi yoktu.
Güzel şaka.
Evet. Ben de böyle ortam gerilince böyle bir yumuşayalım, böyle bir ısınalım diye. Şaka babında yoksa. Ne alakası var senin?
Lan varlıklı adamın ne olur lan
Güzel şaka ama sırası değil. Hadi bizim bulmamız lazım lütfen.
He, bulmamız lazım, bulmamız lazım değil mi? Bulmamız lazım da. Vallahi benim aklımda yine bir şey var ama ben bunu çok çok acil durumlar için saklamıştım.
Mustafa bundan daha acil bir durum yok. Söyle bakalım neymiş?
Ben diyorum ki acaba diyorum, acaba diyorum yani. O şeyi de mi vergiye bağlasak?
O şey derken?
Hani yok mu canım hani? Hani o, o, o şey.
Yok artık. O şey diyorsun.
Aynen. O şey diyorum.
O şey diyor.
Şey.
O şey ne?
Hani hani.
O şey.
Hani.
O şey ne ya?
Hani.
Ha o şey.
O şey.
O, o şeyli üreme.
O şey.
O şey.
Ha? Ee, şimdi ben ya hanım arkadaşlar olunca o şey dedim.
Yani ama.
Ya da şey etmeden söylerdim de yani o şey yani. O şey.
Ulan o şey nasıl olacak be? Manyak mısın sen? İnsanların zaten bir tek o su kalmış. Onu da elinden mi alacağız? Olmaz öyle şey. O şey olmaz.
Ha?
Olur mu? Olmaz canım öyle şey.
Olmaz.
Olur mu?
Olur ya. Olur. Mesela insanlara nasıl anlattığımızda. Mesela müdürüm şey diyelim. Her ayın ilki bedava.
Ha? Ah ne kadar güzel. Müthiş bir kampanya. Yani şimdi bak imkan sunulmuş. Ha sen illa diyorsan üç dört vergisini vereceksin arkadaş. E ben imkanı sormuşum. Öyle bir şey yok yani. Ha tamam. Ha tamam, tamam, tamam. Evliden daha az alırız. Bekardan fazla. Sonuçta lüks tüketim yani bekarınki.
Kaba açmak gibi olmasın da. Onun takibini nasıl yapacağız? Sayaç mı takacağız millete? Hadi taktık diyelim, nasıl okuyacağız? Ben okurum onu.
İbrahim saçmalama. Saçmalama İbrahim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.